1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün de sizlerle Skyblock'ta oynadığımız serverın tanıtımını yapıyorum. Aşağıda bu serverın IP'sini bulabilirsiniz. Evet, bugün dediğim gibi Skyblock serverın tanıtımını yapıyorum. Bu kim? Fikret. GG. Hemen içinde hangi oyunlar var bakalım. Skyblock, Skywars, Creative, Survivor, Op, Survival, Egg Wars, Kit PvP, The Towers, Show PvP var. Bu haritayı tıklayınca sizi bir yere atıyor. Daha sonra şifrenizi falan istiyor tekrardan. Orada bir şey yok. Orada hiçbir şey yok. Şimdi Skyblock gelin ve bakalım. Tabii ki de biliyorsunuz ama neyse işte en son burada kalmıştık. Bunları falan neredeyse bitirmiştik. İşte video dışı 51 tane şeker kamışı, bir tane de bal kabağı oldu. Bir de burada şey var arkadaşlar. Serverda olmadığımız zaman böyle dönme şeyi işte hareket ettirmemize sağlıyor. Bu şeyin spawnların üstünde de var o. Şimdi hop çekelim. Evet. Skywars'a girelim. Bir el atalım. Yani güzel. Skywars da güzel arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. Tamam. Şimdi bir dakika, nerede başlıyoruz? Ha. Şuradan gidiyoruz. Şu altına değdiğimiz zaman zıplatıyor bizi. Süper bir şey. Ben şöyle bir şey yapacağım. Giderken zıplamaya çalışacağım. Hadi zıpla. Uy. Şu havuza girdiğiniz zaman size hemen bir oyuna atıyor. Evet, şu an oyundayız. Tek ben varım. Oynayamayacağız. Burada VIP'ler için. Burada oylamalar var arkadaşlar. Ne oylaması söyleyeyim. Burada diyor ki size buradan basıyorsunuz işte. Diyor burada sabah olacak, öğlen olacak, akşam olacak, işte karanlık olacak falan. Öyle yazıyor. Burada da işte küçük top. Burada özellikler var. Şu sandıktan şeylerinizi alabilirsiniz. Kitlerinizi. Biz başladık hemen. Bir el atalım dedik. Atıyor işte. Başka bir yerde sandık. Sandık yok mu lan? Abi bir tane mi sandık var? Ya buradan yukarı gidiş yolu varmış. Tamam, tıkla. Bunu al, bunu al. Tüy düşüşü. Koruma dikenler, dikenler var zaten bunda. Şunları al. Şunu al. Şunu şöyle yap.
Ortaya mı gitsin? Oba sen kimi yiyorsun? <laughs> Abi o adamı gidip öldürsem mi? Abi. Neyse işte Skywars kötüymüş bence. Bence kötü. Her zamanki gibi gene yeniliyor. Birazdan render bitecek ay. Egg Wars'a girmeye gerek yok zaten herkesin bildiği gibi. Creative, Kit PvP, Survival, Survival'a girelim. Survivor. Bu ne lan? Nesin lan sen? Neyse işte Survivor'a da girdik. Dinler gene paramız var. Dinler. Sinir oluyormuş. Bu ne? İşte bir şeyler bir şeyler. Vallahi ben de ilk defa girdim. PvP var ileride. Hemen bir PvP atak. Bu ne? Aman bağış sandığı. Mıdır nedir? Kimse yok PvP'de. Neyse biz bir atlayalım. Böyle enteresan bir şey. Buradan aşağı atladım falan filan. Ben ilk defa geldim buraya. Burada kapışıyoruz falan galiba. Böyle bilmiyorum. Ben neyse hop çekelim. Sadece biz bu serverda Egg Wars oynayabiliriz. Bir de Skyblock. Diğerleri bence benim için kötü. The Towers'a bakalım. Vallahi abi gittim izleyici oldum. Neyse. Dur bir dur. Gir şuna. Mavi takımlara. Şöyle bir şey. Şimdi bir yerde doğdunuz. Böyle gördüğünüz gibi bir kale. Oha. Her tarafım. Üf üf üf. İşte burada belli bir yerlerde arkadaşlar sandıklar oluyor. O sandıklardan eşyalarınızı alıp karşı takımdaki bayrakları kendi takımınıza getirdiğiniz zaman kazanmış oluyorsunuz. Show PvP bilmiyorum, zaten kapalı galiba. Error. Aynen kapalı. Survival işte. Creative. Creative de var. Buna bir bakalım. Tarlalarınız var. Oraya nasıl gidiliyordu ben unuttum. Şurada tabelada bir dakika. Şurada yazıyor. Slash T A U T lan slash B auto yazdığınız zaman slash M H Neyse işte aman. İşte game mode'la gideriz belki. De çok uzakta. Slash ora. Valla ben bir kere girdim ondan ne yapayım işte. Bu yoldan devam ediyoruz dümdüz. İşte burada hayvan kadar büyüklükte adamların arsaları var. İşte buraya istediğinizi yapıyorsunuz. Birisi buraya ev yapmış. Oo, güzelmiş aslında. Aa, abi adam şey yapmış ya. Anladınız siz. Ne yazıyor lan burada? Garemeli. Aha, kalp yapmış. Anam. Anam kedi falan. O ne lan? O ne? Ha, adamın kafası galiba. Bu ne? Terraso. Bu ne? Gatos. Bu ne? Galabala. Mıdır nedir? Render arkada tamamlandı. Bu ne? Abi ya adam gitmiş şey yapmış. Siz söyleyin. Burada arkadaşlar okları alıyorsunuz. Bunları vurmaya çalışıyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Buraya adam çok güzel bir şey yapmış da bunları yanlış yapmış. Baksana, buraya koyacağına gitmiş buraya koymuş. Buraya koyacağına gitmiş buraya koymuş. Biraz saçma olmuş. Diyor, bitirmemiş oğlum. Normalde çok güzel olabilirmiş. Çünkü buraya koyacak, bir de buraya koyacak. Neyse. Hop çekelim. Siz de Skyblock oynamak istiyorsanız bu servere gelin. Bu arada bir duyurum var. Skyblock, yani Skyblock'ta neredeyse her şeyi yaparsak, yani diyelim şeker kamışı farmını yapacağız. İşte kakao farmı, işte biraz başka şeyler de vardır. Onlar bitince arkadaşlar Skyblock serimiz bitecek. Ama onun yerine yepyeni bir Skyblock serisi başlayacak. Yani başka bir serverda, bu serverda değil, şimdiden belirteyim. Başka bir serverda Skyblock oynamaya devam edeceğiz. Ama sıfırdan. Yani bu serverda her şeyi tamamlayınca demeyeyim de elimizden ne kadar geliyorsa her şeyi bitirmeye çalışacağız. Ondan sonra da yepyeni bir serverda Skyblock oynamaya devam edeceğiz. Bu arada Kit PvP'ye geldim. Dur şöyle bir şey yapayım. Kapat, kapat. Bunlar dönmüyor. Abi ya kapı. Her neyse işte arkadaşlar, öyle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada sağ üstten Tomb Raider'ın yeni bölümünü bulabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Benim kanalımı takip